Merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız bakalım? İnşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir hepinizin. Yepyeni bir haftaya başlıyoruz. Bu hafta biraz kol gibi bir hafta açıkçası. Zor bir hafta, yapacak bir şey yok. Anlatacağım tek tek. Bu hafta, hafta boyunca bizi kurtaran tek bir gün var. Perşembe günü, Cuma, pardon özür dilerim. Bizi kurtaran tek bir gün var. O da Cuma günü arkadaşlar. O gün çok özel bir gün. Merkür Güneş'in kalbinde olacak çünkü ondan bahsedeceğim ama bu hafta neden böyle biraz böyle kol gibi ondan bahsedelim. Şimdi bir kere 10 Haziran Pazartesi günü haftaya büyük bir meydan okumayla, büyük bir mücadeleyle, hatta büyük olaylarla başlayabiliriz. Gökyüzünde Mars Boğa'da, Plüto Kova'da sabit burçlar arası kare dediğimiz bir açı var. Bu açı aslında meydan okumakla çok ilişkilidir ama buradaki meydan okuma aslında gereksiz bir öfke, gereksiz bir patlama, inadın getirdiği bir yıkım gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu çok ciddi bir cesaretimizin ve kararlılığımızın böyle çok test edildiği bir zamanda anlatır aynı şekilde. Böyle gereksiz atıyorum başka insanların hayatlarına müdahale, üstümüze vazife olmayan işlere karışma, birden kendimizi bir belanın ortasında bulma. Baktınız belanın kokusu var haftanın ilk günleri, kaçın arkadaşlar. Bulaşmayın. Şimdiden söylüyorum. Özellikle bu Mars-Plüto kareleri dünya astrolojisi içerisinde doğal afetleri tetikleyen yangınlar, depremler, ondan sonra büyük kazalar, ondan sonra bunları tetikleyen ondan sonra zamanlardır. Bunu göreceğiz. Dünyada da göreceğiz yansımasını. Yani böyle savaşkan enerjinin daha da yükselmesini göreceğiz. Stresin daha da arttığını göreceğiz. Hatta Mars Boğa'da, Plüto da Kova'da ya. Burada özellikle biraz ekonomik anlamda çok ciddi dalgalanmaları görebiliriz arkadaşlar. Haftanın ilk birkaç günü içerisinde kripto piyasası biraz sallanabilirmiş gibi geliyor. Bir bakalım, dediğim gibi bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar bu. Ama olabilir. Burada içimizde sanki bireysel anlamda bir volkan patlıyor. Allah onu durdurabilene aşk olsun. Yani öyle bir öf falan, yani böyle bir patlamayla bahsediyorum. Özellikle boğa kova aksında olduğu için bu ikili, yani bu gerilim sabit burçlar arası bir şeyle aşırı diretmek, esneyememek, eğilip bükülememekten dolayı ortaya çıkabileceğini de gösteriyor. Aşırı inattan da ortaya çıkabileceğini gösteriyor. Bu yüzden dikkat edin, hani kimseyle böyle inat minat, hani bir anneannemin bir lafı vardır. Götüyle inatlaşan donuna sıçar diye. O yüzden bu hafta lütfen hiç kimseyle inatlaşmamanızda fayda var arkadaşlar. Peki ondan sonra ne oluyor? Hemen hafifliyor mu gökyüzü? Hani keşke hafiflese ama salı itibariyle bu sefer Merkür ve Satürn arasında kare dediğimiz bir açı ondan sonra gündeme gelecek. Bu tabii ki bize ne getirir? Bardağın biraz daha boş tarafından bakabiliriz. Beklediğimiz haberler gecikebilir, gelmeyebilir.
İyi haber alamayabiliriz belki birkaç gün. Salı, çarşamba, perşembe falan biraz sıkıntılı. İletişim problemleri baş gösterebilir. Bu yüzden kullandığınız cep telefonları, bilgisayarlar, kulaklıklar, onlar bunlar biraz daha böyle dikkatli kullanmanızda fayda var. Sanki birileri sizi dinlemiyor ya da söylediklerinizi çarpıtıyor ya da engelliyormuş gibi hissedebilirsiniz. Kısıtlanma, İletişimin ve ifadenin kısıtlanması anlamına gelir burası özellikle. Daha fazla ciddi düşünmeyi gerektirir. Merkür-Satürn kareleri çok fazla ciddiye almak hayatı aslında. Bunu da getir. Mesela bir sözleşme, bir anlaşma, bir yolculuk planı falan. Bunlar için hiç uygun zamanlar değil aslında. Salı, çarşamba, perşembe falan hiç tatlı ve güzel zamanlar değildir. Bilginiz olsun. Söyledikleriniz yanlış anlaşılabilir. Kendinizi ifade etmekte zorlanabilirsiniz. Projeler yavaşlayabilir, işler yavaşlayabilir. Hani siz böyle her şey hızlı hızlı hızlı, dinamik dinamik olsun istersiniz ama çok böyle öyle olacakmış gibi durmuyor açıkçası. Biraz dikkatli olun özellikle dediğim gibi kullanmış olduğunuz elektronik aletlere de. Cuma günü dediğim gibi özel bir gün. Merkür Güneş'in kalbinde olacak İkizler'de. Bakın bu güzel. Allah için bu güzel. Tatlı bir gün. Yani hafta böyle çok zor başlıyor ama Cuma günü böyle bir yüzümüz gülecek arkadaşlar. Merkür Güneş'in kalbinde olacak 19.22 00.31 arasında. Özel bir zaman. Güneş'in kalbi Merkür Güneş'e işte yaklaşık 17 dakikalık, dakika derece değil, yakınlıkta olacak aslında. Aynı şeyde olmayabilir, belki düzlemde olmayabilir ama en azından baktığımız vakit oynamışmış gibi görünecek. Merkür Güneş'in kalbinde olduğu zaman aslında Merkür iletişim ve düşüncelerle çok ilişkilidir. Güneşi krallık gibi düşünün. Krallığını bir günlüğüne böyle birkaç saatinde Merkür'e bırakacak. O yüzden tam da Güneş'in merkezinde bir Merkür olacağı için 14 Haziran Cuma günü 19.22 00.31 arası aklınızdan ne geçirdiğinize, neyi dilediğinize, neyi ifade ettiğinize, neyi yazdığınıza, neyi konuştuğunuza, kimin için ne dua ettiğinize birazcık dikkat etmekte fayda var. Gerçekleşebilir. Bilginiz olsun. O yüzden hani birazcık daha böyle olumlu biraz olmak, biraz daha böyle iyi şeyler düşünmek, iyi şeyler ifade etmek, iyi şeyler konuşmak için iyidir. Ayrıca Cuma günü totalde günün genelinde satış, pazarlama, reklam, halkla ilişkiler, tanıtım, tüm bu şeyler için, seyahat, bunlar için çok güzel bir zaman. Ama 19.22 00.31 zaman arasında birazcık böyle belki meditasyon yapmak çok iyi bir fikir olabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu arada ben tabii ki Türkiye İstanbul'a göre veriyorum bu saatleri. Bulunduğunuz ülkeye göre bu saatlerde saat farkına göre değişim olacaktır. Bilginiz olsun. Hani o saat farkını hesaplayacaksınız artık. Ben bütün dünya için hesaplayamam çünkü. Ama biraz böyle Merkür Güneş'in kalbinde olma hallerini ben önemserim. Neyi ifade ettiğimize, neyi söylediğimize, neyi dilediğimize, neyi aklımızdan geçirdiğimize birazcık böyle dikkat etmemiz gereken bir zaman dilimi içerisinde olduğumuzu gösterir. Ama ertesi gün öyle değil. Cumartesiye gelince Merkür Neptün'le bu sefer bir kare açı yapacak arkadaşlar. Merkür Neptün karesi böyle düşüncelerimizin bulanıklaşması, zihnimizin bulanıklaşması, kafamızı toplayamamak, Odaklanamamak, yazamamak, hesap kitap yapamamak, unutkanlığın olması, işte cep telefonumu unuttum, paramı unuttum, cüzdanımı unuttum, değerli eşyamı unuttum falan. Çok fazla böyle hafta sonu unutkanlıklarla, dalgınlıklarla, verilen sözlerin yerine getirilmemesiyle geçebilir. Bize anlatılan şeyler gerçek olmayabilir. Bir illüzyonla kandırılabiliriz özellikle. O yüzden hafta sonu bilgisayarınız, şifreleriniz, kredi kartınızı nerede harcadığınıza aman gözünüzü seveyim lütfen çok dikkat edin arkadaşlar. Bilgi güvenliğinize özellikle dikkat edin. Biraz sıkıntılı. Ama yaratıcı çalışmalar yapmak için iyidir, tatlıdır, güzeldir. Ama böyle illa bir şeylere böyle karar vermek zorunda değilsiniz. Yanılsamalar, yanlış anlaşılmalar, karışıklıklar çok olabilir. Hesaplar karışır, siparişler karışır. Karışır da karışır yani. Biraz böyle bir yalan yalan çok. Oh yani böyle yalan koca koca böyle büyük büyük böyle yalanlar baş gösterebilir. Ya pazar günü de ne yazık ki sıkıntılı ya. Ay vallahi hiç böyle negatif negatif konuşmayı da sevmiyorum ama bu sefer Venüs Neptün karesi var. Venüs Neptün karesi de ne yazık ki ilişkilerde gerçekçi olamamak, beklentilerin ondan sonra olmaması, estetik mesletik zaten yalan. Hani bir saç rengi istersen, ay ben bunu kırmızı yapayım dersin ama turuncu çıkarsın mesela. Ondan sonra böyle biriyle tanışırsın, sana anlatır anlatır ama %70'i fiyaskodur. O yüzden hafta sonu ilişkiler, cumartesi pazar date mate olayları için de hiç iyi bir zaman değil. Ondan sonra işte böyle biri çok böyle seksi bulursun, ay ben şuna yatayım batayım dersin ama hiç post çıkar yatakta. Hani Venüs Neptün karesi ve mutsuzluk da getirir açıkçası. Biraz duygusal anlamda böyle yeteri kadar tatmin olamamayı da getirir. Belirsizlik getirir. İlişkilerde belirsizlik mesela. Olacak mı olmayacak mı? İlişki var mı yok mu? Devam ediyor muyuz etmiyor muyuz? Ne yapıyoruz biz falan. Hani böyle biraz bunların sorgusunu da getirebilir. Para boş yere harcanır. Musluktan akar gibi akar gider. Saçma sapan şeylere gider. Yani denetimsiz ve kuralsız gider o para arkadaşlar. Biraz dikkat dediğim gibi böyle kimseyle buluşmayın. Hafta sonu hiç böyle biriyle nakka böyle buluşmak için falan hiç böyle güzel bir zaman değil. Bilginiz olsun. Böyle işte ya bu hafta böyle bir cumamız iyi vallahi. Ne yapalım hani olsun. Hani bir günde bir gündür öpelim. Başımıza koyalım bitsin gitsin. Benden bu kadar. İnşallah bunların hiçbirisi olmaz. Hepiniz çılgınlar gibi mutlu olursunuz. Şempanzeler gibi alırsınız inşallah. Hadi görüşürüz, bay bay.